Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü tamir videomuzda Gigabyte marka bir anakartımız var. Öncelikle anakartımızın sıkıntısı, enerjimizi verdiğimiz zaman ekran görüntümüz yok arkadaşlar. Öncelikle anakart üzerindeki MOSFET'lerde ve gerekli olan besleme noktalarındaki voltajların ölçümünü yapmak istiyorum. Bunun için kendime Gigabyte anakart voltaj noktalarını daha önceden belirlemiştim. Power Supply'den gelen bizim ana besleme noktasından girdikten sonra bu noktalarda da bizim gerekli olan MOSFET ve diğer noktalarda voltajlarımız var arkadaşlar. Özellikle de işlemci etrafındaki voltajların kontrolü yapılması gerekiyor. Öncelikle bunların kontrolünü yapalım. Hemen şu noktada bizim güç kaynağımızdan gelen ana besleme hattımız var. Hemen yanındaki voltaja bakıyorum. bir nokta dokuz volt. Bakın gördüğünüz gibi ana beslemenin hemen sağında bir nokta dokuz volt, üç nokta üç volt ve beş volt olması gerekiyor. Hemen bu noktaya bakalım. Bakın beş voltumuz da var. Hemen bu noktaya bakalım. üç nokta üç voltumuz var arkadaşlar. Hemen bu noktaya baktığımızda üç nokta üç volt, bir nokta dokuz volt ve beş voltumuz mevcut. Yine işlemcimizin etrafında bizim bir nokta bir voltumuz, bakın bir nokta bir yaklaşık bir nokta iki voltumuzun olması gerekiyor. Ve bizim işlemcinin çalışabilmesi için yine bu noktaya bizim bu noktaya besleme hattından gelen on iki voltumuzun olması gerekiyor. Bunun da kontrolünü yapalım. Evet, gördüğünüz gibi on iki voltumuz da var arkadaşlar. Sizler de bunları kendinize not alabilirsiniz. Herhangi bir anakart arızasında buradaki voltajları ölçmeniz gerekiyor. Yine bakın şu noktada bizim BIOS'umuza üç nokta üç volt gelmesi gerekiyor ve ana beslemenin sol tarafında da yine beş volt, bir nokta dokuz volt, üç nokta üç volt, bir nokta üç voltların olması gerekiyor. Bunlara da bir bakalım. Evet, beş voltumuz geliyor. bir nokta dokuz voltumuz var. Evet, beş voltumuz geliyor. bir nokta dokuz voltumuz var. bir nokta üç volt ve üç nokta üç voltun olması gerekiyor. Hemen bakalım. Evet, bir nokta üç volt. Şurada görmüş olduğumuz MOSFET'leri ölçüyorum arkadaşlar. Yani bunların sırt kısmına değdiriyorum. Şöyle. Bakın MOSFET'imizi sırt kısmına değdiriyorum. bir nokta üç volt. Ve benim şu noktada görüyorsunuz voltaj regülatörüm var şu noktada. Bunun da üç nokta üç volt üretmesi gerekiyor. Ve hemen şu noktaya geliyorum. Bakın şurada benim iki adet BIOS entegrem var arkadaşlar. Buradaki BIOS entegrelerimin birinci, bakın birinci ayağına üç nokta üç volt, Ve sekizinci ayağına üç nokta üç voltumuzun gelmesi gerekiyor. Ben bunların kontrollerini yaptım. Sadece size göstermek için ölçüm yapıyorum. Söylediğim gibi besleme hattının hemen sağındaki MOSFET'lerin ölçümlerini yaptım. Solundaki MOSFET'lerin ve voltaj regülatörümün ölçümünü yaptım. İşlemcimin etrafındaki tüm MOSFET'lerimin sırtlarına baktım. İstenilen voltajlarım var. BIOS entegrelerimin üç nokta üç voltları geliyor arkadaşlar. Ama anakartımız çalışmasına rağmen ekran görüntümüz yok. Yani anakartımız kendini açmıyor. Ve üzerindeki RAM'lerimiz, hard diskimiz ve tüm donanımlarımızın kontrol edildiğini de söylemek istiyorum. Yani en son e, burada şüphelendiğim nokta benim anakart arkadaşlar. Ve tüm e, donanımların kontrolünü yaptım. Anakartın üzerindeki voltajlar da eksiksiz var. Ve bu durumda ne yapmam gerekiyor? Ve bu durumda anakartımızı çıkarıp sizlere anlatmak istiyorum. Kasa içerisindeki anakartımızın söküm işlemini yaptık. Az önce sizlere söylediğim Power Supply'den gelen bizim ana voltajımız bu noktaya geliyor arkadaşlar. Ve benim ölçüm yaptığım noktalar şurada görmüş olduğumuz MOSFET'ler ve şu aralarda küçük voltaj regülatörlerimiz var. Bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Yine solunda şu noktalarda MOSFET'lerimiz var ve şu noktada da voltaj regülatörümüz var. Bunların da sırtlarına baktım. İstenilen voltajlarımız var. Yine işlemcimizin etrafında gördüğünüz gibi sıralı MOSFET'lerimiz var arkadaşlar. Ve bunların da her birinin istenilen voltajlarını sırtlarına bakarak ölçümünü yaptım arkadaşlar. Az önce de sizlere söylediğim gibi bunun için elimde daha önceden not aldığım bir şema var arkadaşlar. Burada önemli olan voltajları buraya yazıyorum. Daha sonradan anakart kontrolü yaparken buradaki voltajları ölçüyorum. Bu benim için niçin önemli? Bizim burada istenilen voltajı istenilen e, MOSFET'te göremezsem arkadaşlar bu noktaya yöneliyorum. Örneğin burada istenilen bir nokta dokuz voltu görmezsem buradaki MOSFET'imizin sağlamlık kontrolünü yapmaya başlıyorum ya da bu noktaya odaklanıyorum arkadaşlar. Eğer tüm voltajlarımız tamamsa ve anakart üzerindeki diğer donanımlar RAM, hard disk ve diğer tüm bağlantıları kontrol ettikten sonra anakarttan şüphelenirsem hemen bu noktada görüyorsunuz BIOS'larımız var. BIOS'larımıza da üç nokta üç voltumuz geliyor ama çalışmıyor arkadaşlar. Bu durumda ne yapabiliriz? İlk yapmamız gerekli olan şurada görmüş olduğumuz pili çıkarıp reset atmak olacak arkadaşlar. İkinci bir yöntemimiz şurada Clear C M O S yazan, yani bizim BIOS entegremizin, e, resetleme işlemi var. Burada iki pin görüyorsunuz. Bu noktaya bir tane jumper koyarak buradaki Clear C M O S dediğimiz entegremizin de resetleme işlemini yapabilirsiniz. Ben bunları resetleme işlemini yaptım. Yine anakartımızda ekran görüntümüz oluşmadı arkadaşlar. Bu noktadan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapmamız gerekiyor. Anakartımızın fanı şu an için çalışıyor.
Ekran görüntümüz yok. Bu noktaya V G A kablomuz da bağlı. Ekran görüntümüz yok. Öncelikle anakart üzerindeki güç kaynağımızın değişimini, RAM'imizin değişimini, hard diskimizin değişimini yaptık. Yani öncelikle anakart üzerinde gerekli olan donanımların değişimlerini yaparak acaba donanım arızası olabilir mi diye bunların kontrollerini yaptık arkadaşlar. Şu an için arızamızın anakarttan kaynaklandığını ve ekran görüntümüzün gelmediğini tespit ettik. Ve aynı zamanda anakartın üzerindeki fanımızı söktük. Alttaki işlemcimizin de değişimini yaptık. Buna rağmen ekran görüntümüz gelmiyor. Şimdi bu noktadan sonra yapmak istediğim işlem nedir? Öncelikle onu söyleyelim. Şurada görmüş olduğumuz bizim BIOS pilimizin çıkarıp bir müddet bekleyeceğiz. Resetlemesini yapacağız. Ve daha sonra şu noktada Clear C M O S yazan iki pinli bir nokta var arkadaşlar. Buraya bir jumper koyarak yine buradaki BIOS entegresini resetlemesini yapacağız. Ve anakart tekrar açmazsa burada görmüş olduğunuz iki adet main BIOS dediğimiz ve back BIOS dediğimiz, yani bizim harici olarak iki adet BIOS entegresi var arkadaşlar. Burada main BIOS'un bizim V S S dediğimiz dördüncü pinle hold yazan yedinci pini kısa devre edeceğiz. Ve buradan açılmaya çalışan BIOS açılmadığı için buradaki B yazan BIOS üzerinden açılacak arkadaşlar. Bakalım ekran görüntümüz gelecek mi? Anakartımızdaki main BIOS'un dört V S S pini ile yedi hold pinini kısa devre ettik. Enerjimizi verelim. Fanımız dönmeye başladı. Ekranımız açılmıyordu arkadaşlar. Anakart üzerindeki M BIOS'un dört ve yedinci pinlerini kısa devre yapmama rağmen anakart ekran görüntüsü vermedi. Ve bu noktadaki M BIOS'u söktüm arkadaşlar. Görüyorsunuz uçları lehimli. Bunu C H üç yüz kırk bir A dediğim benim programlama kartım var. Bunun üzerinde Gigabyte'ın kendi sitesine girerek BIOS programını indirdim ve entegrenin üzerine bunu tekrar yazımını yaptım. Yani muhtemelen buradaki BIOS entegresinin yazılımı ya çöktü ya da silindi arkadaşlar. Bu nedenle tekrar BIOS'u yazmak gerekiyor ve bunu tekrar yazdım. Ve entegremizi yerine lehimledim. Gerekli olan RAM, power supply ve hard diskimizin bağlantılarını yaptım. Bu noktadan sonra enerjimizi verip kontrol edebiliriz. Anakart üzerindeki tüm bağlantılarımızı yaptık. V G A kablomuzu taktık. Enerjimizi verelim. Fanımız dönmeye başladı.
Gördüğünüz gibi ekran görüntümüz geldi arkadaşlar. Tüm bağlantılarımızı yaptık. Sizlere de söylediğim gibi tüm uygulamaları üzerinde anakartta yaptık. Buna rağmen anakartımız ekran görüntüsü vermedi. Buradaki M BIOS'un yerinden çıkararak yani BIOS programını yükledik. Ve şu an için ekran görüntümüz geldi arkadaşlar. Anakartımız çalışır duruma geldi. Uzun bir video oldu arkadaşlar ama sizlere yapılacak olan tüm adımları tek tek göstermeye çalıştım. Sırasıyla donanımları değiştirdik ve anakartta sıkıntı olduğunu tespit ettik. Gerekli olan BIOS pili ve Clear C M O S resetlemesini yaptık. Buna rağmen anakart ekran görüntüsü vermedi. En son artık buradaki M BIOS'un BIOS programını tekrar yükleyince anakartımız açıldı arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.